Gençler, bugünkü dersimiz ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökleri ve katsayıları arasındaki bağıntılar. İkinci dereceden denklemlerimizi nasıl yazardık? Ax kare artı bx artı c eşittir ne? sıfır. Artık şöyle bir özelliğimiz olacak. Kökler toplamı ne diyeceğiz? Köklerimiz x bir ve x iki olacak. x bir artı x iki ne? Eksi b bölü a. Bir de kökler çarpımımız olacak. Ana yerimiz burası. Kökler çarpımımızda x bir çarpı x iki eşittir c bölü a olacak. Tamam mı? Şimdi ana yerimiz bu. Bu diğerlerini de bunların içerisinden çıkartırız. Sorularımıza geçelim. Kolay bir yer. iki x kare eksi dört x eksi üç eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir artı x iki yani kökler toplamı. Kökler toplamının formülü neydi gençlik? Eksi b bölü a. x bir çarpı x iki yani kökler çarpımımız, onun formülü nedir? C bölü a değerlerini bulun demiş. A'mız kaç? iki. B'miz kaç? Eksi dört. C'miz kaç? Eksi üç. Gelip bunları yerine yazalım. B'miz eksi dörttü. Bir de bunun önünde eksi var. Artı dört. A'mız kaç? iki. O zaman kökler toplamımız kaç çıktı gençler? iki. Kökler çarpımına gelelim. C'miz kaç? Eksi üç. A'mız kaç? iki. Kökler çarpımımızda ne oldu gençlik? Eksi üç bölü iki oldu. Zor bir yer değil. Diğer sorumuza bakalım. X kare eksi üç x eksi dokuz eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir artı x iki yani kökler toplamımız nedir? Formülümüz ne gençlik? Eksi b bölü a. A'mız kaç? bir. B'miz eksi üç. C'miz eksi dokuz. B'miz eksi üç. Bir de bunun önünde eksi var. Artı üç. A'mız da bir olduğu için cevabımız ne oldu gençlik? üç oldu. Diğer sorumuz. X kare eksi x eksi dört eşittir sıfır denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir çarpı x iki yani kökler çarpımını soruyor. Formülümüz neydi? C bölü A. Bakalım. A'mız kaç? bir. B'miz kaç? Eksi bir. C'miz kaç? Eksi dört. O zaman C bölü A'mız, C'miz eksi dört, A'mız da bir olduğu için sonucumuz eksi dört olur. Diğer sorumuz. üç x kare eksi x eksi dört eşittir sıfır denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre x bir artı x iki kökler toplamı formülümüz ne? Eksi b bölü a. x bir çarpı x iki kökler çarpımımızın formülü ne? C bölü a. Soruya gidiyoruz. A x karenin önündeki sayıydı üç. B x'in önündeki sayıydı eksi bir. C de sabit sayımızdı. Eksi dört. Formülü yerine yazalım. B'miz eksi birdi. Bir de burada eksi var. Artı bir. A'mız kaç? üç. C'miz kaç? Eksi dört. A'mız üç. bir ile eksi dördü topladım. Eksi üç. Payda değişmez üç. Eksi üçü üçe böldüm. Eksi bir oldu. Diğer sorumuz.
X kare eksi m artı bir x artı iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. x bir çarpı x ikinin karesi dört olduğuna göre m kaçtır? Kolaylık olsun diye şu x ikinin karesini gençler x bir çarpı x iki çarpı x iki eşittir ne yazalım? dört yazalım. Şu x bir çarpı x iki neydi? Kökler çarpımıydı. Çarpı x iki eşittir ne? dört diyelim. Bakalım A'mız bir. Onu yazdık. C'miz sabit olan o da iki. Onu da yazdık. Bakalım iki bölü bir oldu. Burası iki çarpı x iki eşittir dört oldu. Her tarafı ikiye böldüm. x iki eşittir. Şunlar gider. dördü ikiye böldük iki. iki denklemin kökü ise zaten denklemi sağlar. ikiyi getirip yerine yazacağız. Şurada yazalım. X kare eksi m artı bir x artı iki eşittir sıfır. X yerine iki yazdım. iki. ikinin karesi dört. Gençlik. iki ile m'i çarptım. iki m. iki ile biri çarptım. Artı iki artı iki eşittir sıfır. dört. Eksi ile çarpalım. Eksi iki m. Eksi ile burayı çarpalım. Eksi iki artı iki eşittir sıfır. Şunlar gider. Eksi iki m'i bu tarafa attım. dört eşittir iki m. Her tarafı ikiye böldüm. M buradan kaç çıkar gençlik? iki çıkar. Diğer sorumuz. X kare eksi iki x eksi dört denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bize x bir çarpı x ikinin karesi x bir çarpı x ikinin karesinin değerini soruyor. İki, şuna dikkat edin. İkisinde de x bir çarpı x iki var. E ben x birin birini kullanırsam burada iki tane vardı. Bir tane kaldı. x ikiyi zaten kullandım. x biri kullandım. x ikinin birini kullandım. O zaman orada da bir tane kaldı. x bir çarpı x iki kökler çarpımının formülü neydi? C bölü A. x bir artı x ikinin formülü neydi? Eksi B bölü A. Şimdi A'mızı bulalım. bir. B'mizi bulalım. Eksi iki. C'mizi bulalım. Eksi dört. Şimdi gençlik. Şunu güzel yazalım. Heh. Ya da şöyle karaladım. C'si kaç? Eksi dört. C yerine eksi dört yazdım. A bir. B yerine eksi iki yazacağım. Bir de önünde eksi var. Artı iki bölü birden. Cevabımız ne çıktı gençlik? Eksi sekiz çıktı. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.